Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem.
Ben de Kutay.
Ben de Tolga.
Bugün sizler arkadaşlar Kale Savaşları'nın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde taş kazacağız ve kaleler falan, kalemizle uğraşacağız. Arkadaşlar normalde biz bu kaleleri falan videoda yapmıştık. Fakat 3 kere çektiğimiz videoda ben Camtasia'dan çekiyordum. Hiç böyle hiçbirimizin sesini kaydetmemiş, ben hızlandırılmış bir şekilde yapacaktım. Fakat sonra dedim bir anlamı falan kalmaz diye yapmadım.
Şimdi kaydediyor mu?
Şimdi kaydediyordur inşallah. Bu kadar ya yaptım az önceki testte ya.
Keşke bir test yapsaydık.
Şimdi burası böyle. Ben arkadaşlar kalemle falan yapmıştım. Fakat taşım yetmediği için ben az önce madene girdim ve şimdi de madene gireceğim. Beyler nasılsınız? Bu arada beyler bugün birazcık tuzaklarla da uğraşacağız. Tamam koy.
Aa, ama bende redstone yok ki. Redstone kazmam lazım.
Kas ya.
Aa, bir 64 var mı?
Gerekli ben sana itemlerini veririm. Ben sana gereken itemlerini veririm zaten.
Bir 60. Tamam. Teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Nasılsın Tolga? Bu arada arkadaşlar Tolga serimizin yeni konuğu. Seriyi galiba 3 kişiyle yapacağız biz sürekli. Çünkü 3 kişiyle yapmamızın sebebi 4. kişi gelecekti fakat böyle sürekli yani belki gelmeyebilir diye yapıyoruz. Çünkü Tolga her gün geliyor. Yani bizimle her gün yapmaya çalışacağız yani. Olmadığı günler zaten o gün başka bir video atarız kanala olduğu kadar ya. Bu arada da dün de videomuz gelmedi. Bunun için de hepinizden özür diliyorum. Kutay şu an AFK bir şeylere bakacağım dedi bana az önce. Tamam baksın. Ben bu arada arkadaşlar böyle yapa yapa falan maden arıyorum.
Ben geldim.
Heh, hoş geldin Kutay. Bu arada Tolga serimize de hoş geldin sen. Sana da söylemeyi unuttum.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz kardeşlerim?
<laughs> Bizim sana sormamız lazım o soruyu. Sen nasılsın?
Ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım artık? Okul açıldı. Yine ödev.
Aynen ya. Beyler okullarınız nasıl?
Gene ödev.
İyi mi?
Gene açıldı, açtılar okulları.
Arkadaşlar burada serimizin devamının gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Eğer 5 like gelirse seri bir videoda kanala yüklenecektir. Bundan şüpheniz olmasın. Sadece 5 like, yani dislike atmanıza gerek yok arkadaşlar. Tamam dislike atmayın demiyorum, zorlamıyoruz sizi. Fakat şimdi şöyle bir şey var. Dislike atacağınıza like atın ve bizim sadece sorunlarımız, yani ne yapıyorsak, kötü bir yönümüz varsa eğer onu da yorumlara yazın.
Ama şimdi onlar inadına dislike atacak bence.
Aynen inadına dislike atacağınızı biliyorum zaten arkadaşlar.
Neyse, uyarı bu. Yapanlara uyarı.
Yok, uyarı da vermiyoruz arkadaşlar. Zaten YouTube'da video çekenler anlar bu olayı arkadaşlar. Yani o kadar emek veriyoruz biz, uğraşıyoruz. Mesela arkadaşlar bu neredeyse 6. 7. videomuz oluyor.
Evet.
Az önce 32 dakikalık video çektim. Oda baskını yüzünden video gitti. Zaten sesimiz de az çıkmış orada. Yani biz o kadar emek veriyorsak yani emeğimizin karşılığında lütfen verin. Bunu yani Bir abonelik kanal, iki kanal, iki abonelik bir kanal bile anlar arkadaşlar ne kadar emek verip de yaptığını falan. Çünkü biz o kadar uğraşıyoruz ve bir yandan böyle bir gidiyor. Bizim o kadar emek verdiğimize rağmen siz direkt dislike atıyorsunuz. Yani bu birazcık da emek hırsı, haksızlık gibi bir şey oluyor, böyle haksızlık gibi bir şey. Çünkü siz de yapıyorsunuz arkadaşlar. Siz de yani en sonunda bir emek veriyorsunuzdur bir şeye. Yani emek verdiğinize rağmen başka bir kişi gelip direkt emeğinizi bozuyor. Sizin hevesinizi kırıyor.
Yani şunun gibi bir örnek verelim. Çok güzel bir yapıt yaptınız. Villalar falan, odalar odalar.
Aynen, birisi de geliyor kırıp geçiyor yani.
Gelip adam diyor işte ilan verdiniz, bu map'i satın almak istiyorum diye örnek veriyorum.
Umurunda bile değil.
Adam geliyor TNT ile patlatıyor. Ha, ne oldu?
Aynen. O mesela bana oldu arkadaşlar. Biz Odun Savaşları adlı bir seriye başlayacaktık o kanalımızda. Şimdi söyleyeyim zaten. Çocuğun birisi geldi. Server çek, böyle videoyu çekecektik kanala. İlk videomuzu çekecektik o zaman da. Zaten ben güvenmemiştim çocuğa. Çünkü nasıl diyeyim, yani böyle hiç tanımadığım birini ben olduğum gibi gelip server'a alamam yani. Ben o kadar emek verdim şeyi. Bu arada sağ olun gündüz yapana. Aa, düşüyordum. Bu arada işte çocuk geldi direkt TNT falan döşemiş biz yukarıda hazırlıkları yaparken, videoyu hazırlarken falan. Çocuk geldi kırdı, sonra da konuşmadan çıktı gitti. Yani arkadaşlar ben böyle ya yapılacağını biliyorum. Yapma be güzelim. Her neyse, bana bu kadar taş yeter.
Senin evin orada da hiç hayvan yok.
İşte böyle arkadaşlar.
Senin buralarda neden hiç hayvan yok?
<laughs> Ben hepsini öldürdüm. Ya sen bayağı bir uzağa git bence. Çünkü buralara falan hayvan falan kalmadı.
Senin bu tavşanını kullanıyor mu?
Kullanıyorum, elleme, o benim tavşanım. Bu arada arkadaşlar bu benim maskotum.
Ama çok acıktım ben.
Tavşancık, yeme onu, öldürürüm seni. Şaka yaptım tavşancık, o seni öldürmeyecek.
Lütfen yeme. Öldüreceğim.
İçeri gireyim mi buradan? İçeri gireyim mi Tolga?
Öldür. Ama çok acıktım, yemek ver.
Kendine git tarla yap. Bak mesela ben tarla yaptım. Tarladan kazanıyorum sürekli her şeyi. Bunlar da uyuya dursun. Böyle arkadaşlar, bizde farklılık yok falan. Ben böyle hatta elmas bulmuştum arkadaşlar birinci bölümden sonra biz maden yapmıştık.
Var.
Hatta şöyle evimin içindeki değişiklikleri de göstereyim ben size. Ben böyle yerleri cobblestone yaptım. Şurada şöyle şunu alayım.
Güzel oldu.
Şöyle iki sıra boyunca her yer cobblestone'du.
Gelme, kaleme gelme. Hiçbir yere gelmiyor. Buradan çık.
Tamam.
Görkem bu nedir?
Ben onu öylesine şey buldum. Hani böyle cadıların evleri oluyor ya. Yemek ararken buldum. Ben de aldım, belki lazım olur diye. Buradaki şey taşların hepsini arkadaşlar ben kalede kullandım. Buradakileri zaten kendim kazdım. Bunlar bulduğum madenler. Maden yaptım zaten, gördüğünüz gibi önüme gelen demirleri falan almamaya başladım artık. Şunları ops, yanlış pişirdim. Tüh. Şunlar pişsin. Bunlar kalsın burada.
Goldorlarını aldım.
Bunları da zaten arkadaşlar bunları ne yapacağımı anlamışsınızdır.
Goldorlarını bıraktım geri.
Neyi?
Fırından goldor aldım.
Ha, bu arada arkadaşlar ben şu elmasları şeyden bulmuştum. 6 tane elmas var normal. Bir tane küreye harcadım. 3 tane buna falan koy yerine geri. Tolga uyarıyorum, koy.
Sonra arkadaşlar ben bunu madende buldum. Lavın yanındayken hatta çok zor aldım. Gapple'ı da yer altındaki spawnerlardan falan buldum. Bu kadar.
Tolga sen benim eşyamı mı çaldın?
He?
Sen benim eşyamı mı çaldın?
Neyi mi çaldın?
Eşyamı.
Yo. Kutay kalenden madene gidebilir miyim?
Oo.
Hayır.
Tolga kendin maden bulabilirsin. O kadar zor bulunacak bir şey değil.
İlk ben tarla yapacağım.
Bak gel.
Seed top.
Gel bak ben sana göstereyim. Bak benim bildiğim bir maden var ama fazla sömürmediysem.
Ben bu uzakta.
Neresiydi? Bura mıydı? Vurma.
Düştüm.
Çık gel.
Biliyorum, gördüm. Senin kalene doğru giderken.
Hayır. Ya ben buralarda bir yerde maden vardı.
Ha bak burası. Yok değil. Ben de biliyorum, gördüm.
Ya bak uzaklara bir yerlere git bulursun maden, zor değil.
Aa, dur tavşanı öldüreyim. Dur, biliyorum burada bir yer olduğunu.
Tavşancı.
Ha bak burası.
Heh, aynen in buradan kendin kaz hatta bak. Bak ben böyle bak taş kazmak için aşağı doğru indim.
Ama biraz yemek yapıp yiyeceğim ve de kazmamı yenileyeceğim.
Bence iki kendine yedek kazma al. Bu arada arkadaşlar ben kalemle neler yaptığımı göstereyim. Ben bu bölüm, yani bu bölüm diyeyim demeyeyim de ben bu bölümde şurada tuzaklarla ilgileneceğim. Ben böyle bir güzel bir havalı bir giriş yaptım. Sonra buralar böyle olacak. Buralardan girişler olacak.
Ben redstone'la cobblestone kazacağım.
Tamamdır, sen bilirsin. Ops.
Çünkü tuzaklara basmayacağım. Pistonla ne yapacağım? Ben dispenser falan yapımı hiç bilmiyorum ya.
Bu arada arkadaşlar ben ilk tuzağımı yaptım.
İnternetten ben.
Şimdi ikinci tuzağımın aşamalarına başladım.
Aferin.
Kanka ama ben senin video bitmeden önce tuzaklarını göstereyim mi videoya?
Gösterme kanki.
Çünkü sadece benim ekran gözüküyor ya, seninki falan yok.
Haydi. Kanki ama sen şimdi görürsen bilmiş olacaksın.
Aynısını yapmayız.
Kanka bilmiş olsam da zaten eninde sonunda o tuzağın içine düşeceğim ben zaten. Zaten girişler arkadaşlar sadece kalelerin kenarlarını kırarak girmek falan yasak bizde. Sadece kendimiz böyle kapının ön kapıdan gireceğiz.
Aynen.
Zaten eninde sonunda o tuzağa gireceğim ben.
Aynen göster kanki istersen.
Ama videonun sonlarına doğru göstereyim ben.
Sonunda göster.
Bu arada acaba video kaç dakika oldu?
Aa, benim yukarı çıkmam lazım geri. Sen gel madene, sen alma ama. Of.
Arkadaşlar benim kalem bu kadar yükseklikte olacak. Fazla da yüksek tutmak istemiyorum. Çünkü cobblestone bulunan, kolay bulunan bir şey değil.
Kolay bulunan bir şey.
Kolay bulunan bir şey ama kazmak kolay değil işte. 2 saat uğraşıyorum böyle videodan önce. Çünkü arkadaşlar videoda falan kazarsam, videoda falan böyle çok uğraşırsam böyle video boşa gidecek.
Ben kazma 2 saniyede kaldım, ne oldu vallahi.
Siz falan <clears throat> sıkılacaksınız. Ben de o yüzden yapmadım. Şuradan çıkayım ben.
Kazmam.
Beyler okullarınız nasıl? Öğretmenler falan. Seviyor musunuz okulu diyeceğim de yanlış bir soru sordum. Kim sevecek yok okulu.
Hı, yanlış oldu biraz.
Bu arada beyler bugün ben Antalya'da oturuyorum. Antalya'da oturanlar bilir. Bugün Antalya'da okullar %100 tatil edildi.
%100 tatil.
Aynen, milliyetim falan öyleymiş. Ben de bilmiyorum ama.
%100 tatil.
Sebebi de şeymiş arkadaşlar. Antalya'da falan hortum çıkacak demiş. Çok büyük fırtına olacak demişlerdi. Gerçekten de oldu. Biz cips almaya falan gitmiştik.
Cips.
Hani şey olur ya böyle. Şemsiye falan böyle geri burkulur. O öyle oldu, böyle şemsiyeyi falan zor tuttum ben.
Hı.
Hatta markete gidesiye kadar leşimiz çıktı bizim ablamla. Ben bayağı bir ilk önce falan böyle gitmek istemedim. Sonra ayaklarım zaten ıslandı. Ben de bir şey yapmadım, böyle kalsın dedim artık. Öyle.
Ben ne arıyordum ya? Bir şey arıyordum ama unuttum tamamen. Heh, yok bulamadım.
O kadar derinlikte olsa aslında iyi.
Buldum.
Geldim beyler.
Burada savaşta ölen doğmuyor değil mi?
Doğuyor kanka. Bu arada arkadaşlar şu an kanalımızın videolarını falan, ay videolarını demişim, müziklerini falan umarım beğenmişsinizdir. Ben bunları internette no copyright, yani telif falan yemiyorduk galiba bildiğim kadarıyla. Oha, fısıldama yaptı. Görkem ne yapıyor? İyi sen.
Ne yazacaksın? Tel benim adımı yaz. Al bir şeyler yazdım. Benim adımı sonra boş bırakıp mesajını yaz.
Tel mi?
Aha, tel, 2 L ile.
Ha.
Sonra benim adım. Sonra mesaj. Böylece Kutay göremez. Göremez.
Aa, aslında bu özellik iyiymiş.
Aynen aynen. Burada ben ikinci tuzağıma başladım.
Ben hala kalemle uğraşıyorum şu anda ya.
Ben tuzak yapacağım. Da kalem yok. Nereye yapacağım? Oha her yer kol ya.
Ben şöyle girişi. Orada taş kalmış oldum. Bu tuzak sayesinde.
Kutay biraz sesli konuş.
Şimdi nasıl?
Aa, şimdi çok süper geliyor. Az önce çok kısık geliyordu sesi. Videoda sesini duyulmayacak sonra.
Anladım. Şimdi daha iyi.
Aynen, şimdi süper geliyor.
Ben zaten bunu da yaptıktan sonra falan kale işim bitecek benim. Sonra da kalelerime falan şey yapmaya başladım. Böyle okçu kuleleri falan yapmaya başladım. <clears throat> Efendim.
Görkem, bana gösterdiğim maden sömürülmüş.
Doğrudur.
Ve kömürler bırakılmış.
Ben sömürmüşümdür kesin.
O zaman sen de böyle kaza kaza git böyle. Bizim bulmadığımız madenler falan bulursun.
Bence bir TP yap suya in.
Allah, bir creeper öldürdüm, arkamda creeper patladı.
Bu arada bana balçık verebilecek olan var mı?
Niçin? Ne yapacaksın? Neden rakibimize balçık verelim?
5 balçığa istediğinize vermeye çalışırım. 5 balçığa
Bu diamond istiyor.
Vallahi bana da lazım balçık.
5 balçığa 12 demir verebilirim. Başka istek demir verebilirim.
Tolga bence balçık topla bak. Bu senin için iyi olabilir. Arkadaşlar bu arada falan savaş başlasa bile falan böyle takas yapmak serbest bizde. Belli bir şeyler karşılığında. Bunu da söyleyeyim.
Aynen. Şimdi
Madene merdiven yaptım ya.
ben bir fırın yapayım.
Abi bana yine taş yetmedi ya. Abi ben acaba taşı çok mu büyük yaptım? Emin de değilim.
Şöyle.
Hayır.
Beyler kusura bakmayın. Kapıyı kapatmaya gittim.
Bu arada şey balçık karşılığında redstone verebilirim.
Oo.
5 balçığa bir stack redstone veririm.
Ya.
İsterseniz 2 stack de olabilir.
Ama çok kötü oldu bu ya.
Kanka vallahi ben isterdim ama bana balçık bana da lazım.
5 balçığa bir redstone.
Ben böyle lavlı yer buldum ama gelmişsiniz siz buraya. Buraya, buraya, buraya.
Ondan sonra şey bir redstone'a da bak, bir redstone bloğa da şey bir tane altın şey istiyorum. Bir tane altın diyeyim pardon. 24 tane altın istiyorum. 24 hatta daha fazlası.
Allah, lava düşüyordum.
Vallahi benim şu an beyler hiçbir şeye ihtiyacım yok benim. Ben şu an kendi halimde.
Benim her şeye ihtiyacım var.
Aynen Tolga senin ihtiyacın var çünkü sen hiç kasılmıyorsun bile.
Bana verebilir.
Bak mesela diyeyim ki böyle kendini böyle kasanak yani nasıl kasılan kişiler zaten belli olur. Nereden belli olur dersen belli oluyor zaten böyle chestlerimizden falan. Sen hiç kasılmıyorsun. Zaten arkadaşlar Tolga yeni geldiği için böyle kasılmadı daha.
Basılıyorum. Ben madendeyim.
Aynen ben de şimdi madene ineceğim, biraz daha taş kazacağım. Ben zaten videodan sonra bunu hallederim. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve kanalımızın eğlenceli videolarından haberdar olmak istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bye bye.